Bunu ilk gördüğümde wow demiştim yani, bu nasıl bir ürün sitede falan. Ve eminim ki siz de eğer ilk defa görüyorsanız wow dedirtecek bir ürün. Bugün James Donkey'in sıfır sıfır yedi Pro modüler oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz arkadaşlar. Kutusundan çıkartacağız ve sizlere sunumunu yapacağım. Video başlamadan önce ben şöyle ufaktan kutunun ucunu göstermek istiyorum. Ondan sonra da video devam edeceğim. Bak şuna bak. Şuna bak. Bu her şeyi açıklıyor zaten. Evet, şimdi videomuza devam edebiliriz. Biraz spoiler vermek istedim. Elinin şöyleymiş, yok şu parmağın böyleymiş, şurası şöyleymiş. Adamlar öyle bir şey düşünmüşler, öyle bir şey tasarlamışlar ki senin elin istediği boyutta olsun, o el o mouse'a oturuyor. İster büyük, ister küçük, ister böyle yuvarlak ama o oraya oturuyor. Yani cidden denedim. Elime en uygun şeyi de e, göstereceğim zaten size. En uygun kombinasyonu diyelim. Ha bir de videoya geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Çin'den alışveriş yaparken, yurt dışından alışveriş yaparken veya Türkiye'den de alışveriş yaparken kullandığımız bir sayfa var. Artıway nokta com. Sizler de açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Bu sayfa sayesinde arkadaşlar yaptığınız harcama kadar geri ödeme alıyorsunuz. Hemen şöyle ben sitesine girip göstermek istiyorum size. Ee, ayrıca açıklamada verdiğim referans linkten de kayıt olursanız on T L hoş geldin bonusu veriyorlar ve bu on T L hoş geldin bonusunu otuz T L tamamladıktan sonra istediğiniz gibi banka hesabınıza veya ininal kartınıza çekebiliyorsunuz. Ayrıca banggood nokta com gibi sitelerle de çalışıyorlar ve yüzde üç buçuk geri ödemesi var ve üç kategoriye ayrılıyor. Siteye girip bakmanızı tavsiye ederim. Mesela bizim alacağımız mouse arkadaşlar birinci kategoriye giriyormuş ve burada da yüzde iki virgül yedi geri ödeme varmış. Ürünün fiyatı biraz pahalı. Hemen hesaplıyorum ve bu mouse'u aldığımızda bize beş nokta yetmiş yani kafadan altı lira geri ödeme sağlıyor. Bu ürünün bonusu düşük diye öyle veya AliExpress'ten alırsanız beş buçukluk bir geri ödemesi var. Nike sayfasından alırsanız hemen bakalım, hatırlamıyorum. <laughs> Nike'ın biraz yüksek diye hatırlıyorum. Evet. Nike'ın geçen gün yüzde ona yükseltilmişti. Onu hatırlıyorum. Fakat şu anda yüzde altı buçuk. Zaten ayakkabı fiyatları malum, eğer alacaksınız bayağı kâra girmiş oluyorsunuz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Ha bir de birkaç yorum türü görüyorum ben. Yeter artık Artıway'den sıkıldık, yeter artık Artıway'den bıktık. Öyle diyorsunuz fakat yurt dışına alışveriş yapanlar için veya genel olarak alışveriş yapanlar için çok yararlı bir site olmasına karşın hem de bizim video çekmemize olanak sağla-, sağlıyor ve bizi video çekmeye teşvik ediyor diyelim ve videomuza devam edelim. Şimdi bu ürünün fiyatı altmış dolar ve E, bayağı profesyonel ve pahalı bir ürün. Neredeyse mekanik klavye parası, neredeyse değil bildiğin mekanik klavye parası bu. Fakat bu ürünün boyuna değil işlevine bakacak olursak bu ürün tam onu anlatıyor bize. Klavye bu kadar fakat mouse bu kadar bir şey ama aynı fiyattalar. Şimdi markası James Donkey. Donkey'nin ne anlamına geldiğini biliyorsunuz. Eşek demek. Hemen şöyle göstereyim kameralara da. Görmüş olduğunuz gibi James Donkey eşekli logosunu bize gösteriyor. Ürünün arka kısmında da hemen şöyle göstereyim. Gene birkaç bilgiden bahsedeyim. Şurada orijinal olup olmadığını gösteren bir etiket var. Kutu tasarımı çok sade tutulmuş. Göstereyim. Şurada bir mouse.
Sol üstte de Çince bir yazı Natural Born Player yazmışlar ve devam etmişler. Şimdi onlarla birlikte biz de devam edelim. Gene kaliteli bir tasarım var. Kutu tasarımı gayet güzel. Garanti kartı ile ilgili bir şey bizi ilgilendiren bir şey değil. Daha sonra şöyle bir kağıt çıkıyor. bir nokta sekiz metre ip kablosu, yani örme kablosu ve bin hertz'de polling rate var. Yani bu geri bildirim gibi bir şey. Sen bunu yüz yirmi beş hertz'de kullandığı zaman saniyede yüz yirmi beş, bin hertz'de kullandığın zaman da saniyede bin geri tepkime gönderiyor diye biliyorum bilgisayara. Yani oyuncular için, F P S oyunları için falan tam kullanmalık bir mouse. Hani mesela sen adamı karşına görürsün, e, A W P ile vurursun ama adam seni daha önce vurur ya. İşte mouse burada devreye giriyor. Sen vurduğun zaman anında geri tepkime yapıyor ve bilgisayar ateşi gönderiyor ve orada da adamı vurmuş oluyorsun. Tabi burada çok fazla etken var. Ping var, bilgisayarın geri. Ondan sonra D P I'den bahsetmiştik. sekiz bin iki yüz D P I, altı yüz, bin, iki bin, üç bin altı yüz, sekiz bin iki yüz olarak ilerliyor bu. Ha bir de şundan bahsedeyim. Allah. Ürünü ilk aldığımda çok fazla etkileyen şey titreşim motoru ve hoparlörü oldu. Evet. Mouse'da titreşim motoru ve hoparlör var. Garip bir şey. Üründe makro tuşları falan her şey var yani. Oyuncu mouse'unda aklınıza gelebilecek ne varsa bunda da o var. Rahatlık olarak muhteşem. Ağırlığı da çok iyi. Sizin yaptığınız kombinasyona göre yüz ile yüz elli gram arasında değişiyormuş. Avago dokuz bin sekiz yüz sensör kullanılıyormuş bunda. Ve ayrıca hemen şundan da bahsedeyim. Diğer çakma modellerde söylenmiyor bu. yirmi milyon basma ömrü var. yirmi milyon klik ömrü var. Switchlerin gayet kaliteli olduğunu belirtiyorlar. Açar açmaz kutuyu şöyle bayağı bir parça çıkıyor. Diyeceksiniz bu parçalar ne işe yarıyor? Burada her parçanın farklı bir görevi var. Mesela ben şu parçayı taktığım zaman şuradaki ışık yanıyor. Veyahut da şu parçayı taktığım zaman titreşim motoru ve hoparlör özelliği ekleniyor. E diyeceksin titreşim motoru hoparlör özelliği ne işe yarıyor? Sen bunu program üzerinden ayarlıyorsun. Diyorsun ki ben sol tıka bastığım zaman bana geri bildirim ver. Ben de basıp basmadığımı anlayayım ve mouse titresin. Veyahut da D P I'yi değiştirdiğim zaman altındaki hoparlöründen ses çıkar. Bu arada ben kullanmıyorum. Berbat bir şey yapmışlar. Daha güzel bir şey yapılabilirmiş ama pek iyi değerlendirmemiş arkadaşlar. Ee, veyahut da hemen şunu da göstereyim. Bak. Bu ayakları görüyorsunuz, bu metal ayaklı olan versiyonu. Bir de kendi üzerine gelen plastik ayaklı versiyonu var, onu da göstereceğiz. Çok fazla detay var. Şimdi ürünleri göstereceğim size. Gelen ürün bu. Bak yakından göstereyim. Kenarlarında mıknatıslar var ve bu mıknatısların tam ortasında veri bağlantısı için kullanılan pinler var. Görüyorsunuz. Peki bu veri bağlantısı niçin kullanılacak? Esas soru. Hani size ilk başta bahsetmiştim ya, titreşim motoru var, e, renk olayı var. Görüyorsunuz burada da sıfır sıfır yedi James Donkey yazıyor ve bunun altında da pin bağlantı noktaları var. Şimdi ben bunu buraya koyar koymaz bu mıknatıs da oturuyor ve oradaki veri bağlantı noktalarına değiyor. Yani buradaki L E D'in R G B olarak çalışmasını sağlıyor. R G B nasıl çalışır? Red, Green, Blue. Farklı renklerin meydana gelebilmesi için birkaç rengin birleşmesi gerek ve burada da birden fazla pin bulunarak farklı renge güç veriyor ve bu şekilde de farklı renkleri yanmasını sağlıyor. Şimdi mouse'da çok farklı duran bir şey daha var. Mouse'un ortasındaki D P I yeri. Bakın şöyle şerit var ve burada kaç D P I'de olduğunu görüyorsunuz ve buraya animasyonlu efektler ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca benim dikkatimi çeken bir şey daha oldu.
Ürünün önünde ve iki kenarında ledler var. Beyaz ledler var. Ve bu da akşamleyin mouse'u çok güzel gösterdiğini söyleyebilirim. Böyle mousepad'e koyduğunuz zaman önünden yanlarından falan böyle araba gibi bir ışık çıkıyor. Far ışığı gibi bir ışık çıkıyor ve bu da çok hoş duruyor. Ben beyaz modelini aldım. Beyaz modelinde beyaz ışık çıkıyor. Diğer renklerde nasıl ışık çıkıyor bilmiyorum ama onlarda da büyük ihtimalle beyaz çıkar. D P I tuşu var üzerinde. Scroll tuşu var. Bu arada scroll tuşu gayet yumuşak arkadaşlar. Yani basması falan. Hemen şu iki yanında programlanabilir tuş var. Ve ayrıca hemen göstereyim. Hani demiştim ya, yanına farklı tuşlar ekleyebiliyorsunuz filan. Mesela ben yanına şu tuşu ekledim. Şuraya bir makro tuşu ekledim. Yani bunu buraya koydum, ben buraya makro tuşu eklemiş oluyorum. Buradaki pinler o işe yarıyor. Ve hatta bunu koyduğum zaman arkada değil de önde oluyor bu makro tuşu. Yani çok fazla seçenek var. Ve ayrıca sizin bunu toplamanız sizin el boyutunuza göre oluyor. Mesela ben hangi şeyi kullanıyorum? Hangi toplamayı kullanıyorum? Hemen göstereyim. Nerede diğeri? Evet. Benim kullandığım tasarım bu. Logitech'in e, G beş yüz ikisine benziyor biraz. E, fakat şu bilek kısmını biraz daha uzun tutuyorum. Çünkü mouse'da biraz uzakta oynuyorum mouse'u. Ve her ele uygun bu. Mesela benim parmaklarım biraz daha geniş oldu. Bunu takmadım. Bunu taktım. Bu sefer böyle hayvan gibi bir şey dönüştü mouse'u. Veyahut da bunu değil de daha büyüğünü taktım. Görmüş olduğunuz gibi çok daha büyük bir şeye dönüştü mouse. E diyeceksiniz bunun temas yeri nasıl? Eklediğimiz diğer parçalarında yere sürtünmesi için malzemeler var. Hemen şöyle bir şey daha göstermek istiyorum size. Mıknatıs çok basit bu arada arkadaşlar. Oynarken falan hiçbir çıkma yapmıyor. Demiştim ya size ilk başta tabanı değiştirilebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu orijinal yanında gelen taban ve üzerine gelen taban o ve yanında da şöyle metal ayaklı bir taban var ve Ve bunu da direkt koyduğunuz zaman bu şekilde tutuyor. Hemen şöyle göstereyim. Neodyum mıknatıs kullanmışlar arkadaşlar. Şuralarda görmüş olduğunuz gibi mıknatıslar var. Koyduğunuz zaman hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Bir de mouse geri gelmez güncelleme yapmanız gerek. Mouse'a güncelleme geliyor. Artık nasıl bir sistem kurdularsa adamlar. Bunun internet üzerinden programını indiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen mouse'u toplayıp bağlayayım bilgisayara. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar ben beyaz rengini aldım. Bunun siyah, siyah değil de grimsi ve yeşil rengi de var. Grimsi olan mat, yeşil olan parlak ve beyaz olan da parlak mat. Ee, daha fazla mata yatkın. Yani çok parlak değil. E, fakat elde uzun süre kullanıldığı zaman eliniz yağlıysa rahatsız edebiliyor. Veyahut da elinizi terletebiliyor biraz. Evet, ürünü bağlar bağlamaz e, titreşim geri bildirimi verdi. Geri tepkimesi verdi bana. Bakın kameralara görünebilirse göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda D P I animasyonlu ve şu anda şuraya kadar bir D P I'miz var. Kaçta olması gerek? üç bin altı yüz küsürde, aynen üç bin altı yüz D P I'de şu anda. Tekrar basarsam şu anda kırmızı dayanıyor ve sekiz bin iki yüz D P I'de olduğunu bize belirtiyor arkadaşlar. Hemen programını açıp size birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Ya bahsetmeden önce hemen titreşim butonunu göstereyim. Nasıl göstereceğim? Şurada ben butona sol kliğe ayarlamıştım ben titreşimi ve mikrofona tutacağım titreşimi. Bakalım ne kadar gelecek. Aldınız mı? Bak biraz da uzaktan tutayım.
Bu şekilde bir titreşim var. Yani elde gayet güzel hissediyor ve geri bildirimini gayet güzel yapıyor. Hemen şöyle hesabımı açtım. Ürünün çok güzel bir programını yapmışlar. İsterseniz şuradaki ışık ayarını yapabiliyorsunuz. İsterseniz report rate'ini ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz buradaki scroll tuşunun hassaslığını ayarlayabiliyorsunuz. Yani sen bunu bir tık çevirdiğin zaman ne kadar sayfanın aşağı kayacağını ayarlayabiliyorsun. D P I'ni ayarlayabiliyorsun ve sesi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen ben sesi kapatmıştım. Size göstereyim nasıl ses çıkardığını. Program üzerinde isterseniz D P I, isterseniz başlangıç sesi, isterseniz de şuradaki Fire Key'e atlayabiliyorsunuz bu sesi. Hemen basıyorum. Reis ne yapmışsınız ya? Keşke daha güzel bir ses koysalarmış. Adamlar araba koymuş ya bak. Bir de bunun ikinci versiyonu var. Tema iki. Tekrar basıyorum. Burada gaz vermeden direkt uza-, uzayıp gidiyor bak. Gaz vermedi. Yani başlangıç gazını vermedi, ara gazı vermedi, direkt uzadı. Birincisinde de vın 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 ara gaz veriyor bak. <laughs> Adamlar saçma sapan bir şey yapmış ya. Bu ses hiçbir işe yaramıyor tabii ki de. Sadece geri bildirim veriyor D P I değiştirdiğin zaman veya Fire'a bastığın zaman. Program üzerinde titreşimi açma kapama veyahut da her tuşa farklı özellikler atama kısmı bulunuyor. Mesela ben D P I tuşundan tut, sağ klik, sol klik, yandaki klikler, sayfa ileri geri kliğine veyahut da fire tuşuna e, veyahut da diğer, diğer tuşuna kaldı ki sağ sol, scroll, D P I aşağı yukarı, sayfa yukarı aşağı ve fire tuşu. Zaten bayağı tuş var. Bayağı bir seçenek sunuyor bize. Hemen şöyle göstereyim. Makro atayabiliyorsunuz. Mouse tuşu atayabiliyorsunuz. Yani şu tuşa sağ tuşa ayarlayabiliyorsunuz. Kısa yollar ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ne yapıyorsun? Masa üstüne dön, kopyala yapıştır gibi. Multimedya özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Ses açma, ses kısma, şarkıyı durdur, devam et, değiştir gibi. Veyahut da composite key yapabiliyorsunuz. Yani birden fazla tuş ekleyebiliyorsunuz diye, diyebiliyorum buradan da. Fakat ben birçoğunu kullanmadığım için benim hiçbir işime yaramıyor bu. Şu anda ekrana gelmiş olması gerek. Hatırlatayım kendime, editlerken bunu koyarım. Ürünün farklı farklı versiyonları var arkadaşlar. Yani bu size büyük geliyorsa en küçük modelini takarsınız. Mesela bakın şöyle bir karşılaştırma yapayım sizde. Bu küçük model parmağınız sade arasına giriyor şuranın ve diğer parmağınız yanına duruyor, yüzük parmağınız. Ve bu büyük modelde de parmağınızı komple yaslıyorsunuz buna. Yani çok fazla rahat mı desem, ne desem, böyle ergonomik yanı var. E tabi bunun ergonomisine o kadar para verilir mi? O da muamma. Eğer profesyonel işler yapıyorsanız, eğer oyunu gerçekten ciddiye alıyorsanız kesinlikle verebilirsiniz. Veyahut da video kaydı durdu bir anda ya. <laughs> Yalnız Logitech G beş yüz ikiye para veriyorsanız vermeyin. Bu kadar söylerim. Vermeyin, bunu alın. Şimdi siz diyeceksiniz ulan Çin malı, ona o kadar para verilir mi? Verilir. Sen bunu al, kalitesini gör. Ondan sonra verirsin. Çok güzel kaliteli bir iş çıkarmışlar. Ürünün neyi eksik? Üründe ağırlık şeyi falan yok. Direkt ürün bu. Ağırlığını ayarlayabilme özelliği de olsaydı muhteşem olurdu. Geri hiçbir şey kalmazdı. G beş yüz iki şu anda ne kadarmış? üç yüz liraymış.
Sen üç yüz lira ona vereceğine iki yüz yirmi liraya al bunu. Kafanın rahatına bak. Ürünün ledlerini de göstereyim arkadaşlar. Önde iki tane görmüş olduğunuz gibi akşamları gayet güzel duruyor. Daha sonra gösterebilmem için şunu çıkartmam gerek. Sağında ve solunda e, gene ledler bulunuyor arkadaşlar. üç tane led var bu kenarda ve diğer kenarda üç tane led var. Mouse tekrardan yakından bir göstereyim. Mouse bu şekilde, hatta şunu da çıkartayım. Mouse bu. Ama bunları taktığınız zaman adam oluyor resmen. Gayet güzel. Eğer alacaksanız tavsiyemdir. Fakat benim tek hoşuma gitmeyen yeri söyleyeyim. Artık bana gelen versiyon böyle, yoksa şans eserim böyle denk geldi. Bakın şu mıknatısların içine bakın arkadaşlar. İki tanesi parlak, bir tanesi siyah. Çünkü bu mıknatısın üzerindeki kaplama, bu parlak nikelaj var ya, kaplama kalkmıştı ve altından paslı bir neodyum mıknatıs çıktı ve neodyum mıknatıslar bayağı güçlü. Beni biraz e, üründen soğuttu. Diğer yerler gayet parlak mıknatıslar, aynen görmüş olduğunuz gibi. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Açıklama kısmından Artıway linkine ulaşabilirsiniz. Ayrıca ürünün linkine de ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi Artıway'e üye olursanız on T L hoş geldin bonusu veriyorlar. Videonun yavaştan sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.